İki kişi taksiyi durdurmak istedi. Öne oturan zanlı daha araca binmeden vurarak taksinin aynasını kırdı. Sonrasında taksiciye yaşattığı dehşet aracın içini görüntüleyen güvenlik kamerasına yansıdı.
Aç köpek seni.
Aynayı niye kırdın oğlum?
Oğlum elini indir lan. Kaç tane oğlum var oğlum senin? Gel buraya gel. Kaç tane oğlum var oğlum?
Taksinin aynasını kırdı, araca binince de şoföre yumruk attı.
İneceğim götüreceğim dur.
Arabanı sür.
Dur bir dakika.
Arabanı sür oğlum.
İzmir'de iki kişi bir taksiyi durdurmak istedi. Emekli polis olan şoför tam durmak üzereyken araca vurup aynasını kırdı. Şoför daha ne olduğunu anlamadan saldırgan araca bindi. Arkadaşını da çağırdı.
Öldür bana oğlum. Ha? Dinle. Dinle abi dinle.
Taksici aynayı niye kırdın diye sorduğunda önde oturan şüpheli tekrar saldırıya geçti. Taksiciye yumruk atıp dudağını kanattı. O sırada arkada oturan arkadaşı araçtan indi.
Gel buraya gel. Aç köpek seni.
Aynayı niye kırdın oğlum?
Oğlum elini indir lan. Kaç tane oğlum var oğlum senin? Gel buraya gel. Kaç tane oğlum var oğlum?
Gözü dönmüş şüpheli laftan anlamıyordu. Taksiciye hakaretler yağdırdı, tehditler savurdu.
İneceğim götüreceğim dur.
Arabanı sür.
Dur bir dakika.
Arabanı sür oğlum.
Tamam.
Saldırgan taksicinin cebinden çıkardığı parayı çekip aldı.
Köpeği seni al. Konuşsun sen.
Taksici saldırganın bir anlık boşluğundan yararlanıp araçtan indi. Ardından da saldırgan tartışma dışarıda devam etti. Emekli polis olan taksici beylik tabancasıyla havaya uyarı ateşi açtı. Bu sırada olan biteni gören bir kişi de sopayla tartışmaya dahil oldu. O arbedeyi sonlandırmaya çalışıyordu.
Kaç tane oğlum var oğlum? Kaç tane oğlum var oğlum?
Bir dakika arkadaş.
Nasıl oğlunu konuşuyorsun lan sen?
Polis geldi, saldırgan gözaltına alındı. Taksici ve kavgayı ayırmaya çalışan kişi de ifade için emniyete götürüldü. 22 yaşındaki şüpheli kasten yaralama, tehdit, hakaret ve mala zarar verme suçlamasıyla tutuklandı.
Kendini böyle duruma sokturma. Yürü.
Versene.